Bir yerlere saniyeler içerisinde gitmek, her şeyi çok hızlı bir şekilde halletmek, zamanı göreceli hale getirmek hepimizin hayali olsa gerek. Belki de bu hayalimizi gerçekleştirdiği için çok samimi ve sevecen bulduğumuz bir karakter var. The Flash. Kırmızı kostümü ve hızlı koşması onu bir kahraman olarak gösterse de onu sevmemizin çok daha derin sebepleri var. Çünkü bir kahramanı kahraman yapan giydiği kostüm değil, içindeki adamdır, öyle değil mi? En azından Flash için öyle. Gelin The Flash kimdir öğrenelim. Biraz kostümün altındaki adamı anlamaya çalışalım. Flash karakteri ilk olarak Jay Garrick ismiyle bin dokuz yüz kırk yılında oluşturulmuş ve Flash Comics birde okuyucuyla buluşmuştur. Asıl Flash karakterinin yaratıcıları Gardner Fox ve Harry Lampert'tır. Ancak biz bugün karakterin günümüzde en bilinen hali olan Barry Allen'ı konuşmak için buradayız. İstek olursa bir gün Jay Garrick'a da bolca değiniriz tabii ki. Barry Allen'a gelirsek karakter ilk kez bin dokuz yüz elli altı çıkışlı Showcase dört çizgi romanında görülmüştür. Robert Kanigher ve Carmine Infantino tarafından üretilen Barry Allen, Central City Polis Departmanı'nda adli tıp uzmanı olarak çalışan bir bilim insanıdır. Bir gece laboratuvarında çalışan Barry'nin üzerine yıldırım düşer. Ofisindeki çeşitli kimyasalların elektriklenmesi sonucu Barry süper hız yeteneğine kavuşur ve Flash haline gelir. Karakter klasik halinde ilhamını çocukluğundaki çizgi roman kahramanı Jay Garrick'ten almıştır ve kostüm giymeye karar vermiştir. Yine karakterin klasik halinde olan kostümün bir yüzükten çıkması olayı ise karakterin ikonik özelliklerinden birini oluşturur. Bu yüzük Barry Allen'ın aşkı olan Iris West'in babası Ira West tarafından tasarlanmıştır. Her karakterde olduğu gibi Barry Allen'da da büyük bir ironiyle karşılaşırız. Terzi kendi söküğünü dikemez derler ya. Barry Allen da süper hızı olmadığı dönemde de, olduğu dönemde de bir yerlere yetişmekte hep gecikir. Bunun en büyük örneği çocukluk travması haline gelecek annesinin ölümüdür. Zaman yolculuklarının karma karışık ettiği zamansal çizgi olayları biraz karıştırsa da size şöyle özetleyelim. Barry çocukluğunda annesinin yüzünü seçemediği biri tarafından öldürülüşüne şahit olur. Ancak bu karaltı bir anda yok olmuştur. Bu durumda tüm kanıtlar Barry'nin babasını gösteriyordur. Bu yüzden Barry annesini kaybetmişken babasını da haksız yere hapishanede görmeye mahkum bırakılacaktır. Barry'nin o gün gördüğü karaltıysa gelecekten gelen en büyük düşmanı Reverse Flash'tır. Flash'ın Captain Cold, Mirror Master, Gorilla Grodd gibi ilginç düşmanları olsa da hepimizi en çok heyecanlandıran Speedster'larla karşılaşmalarıdır. Kendisi gibi hızlı olan düşmanları ve zamansal çizginin allak bullak hale gelişi Flash hikayelerinin sıra dışı noktalarını oluşturur. Barry Allen'ın hikayesinde geçmişi, geleceği, her bir anı önemlidir. Hız kavramı ve Flash gibi koşucular, Flash hikayesinde Speed Force adı verilen bir evrensel kuvvet kavramının da ortaya atılmasına sebep olmuştur. Speed Force, Flash'ın güçlerinin kaynağı ve aynı zamanda zamanın ve mekanın dokusunu etkileyen bir enerji alanıdır. Ancak hem bu kavram hem de Flash'ın zaman yolculukları, ailesinin ölümü gibi hikayeler karaktere sonradan eklenmiştir. Barry Allen'la birlikte tüm Flash'lerin karakterlerinde ortak bir naifliğe rastlarız. Flash adaleti sağlama ve sevdiklerini koruma konusunda elinden ne geliyorsa yapar ve bunu da daha incelikli yollarla başarır. Belki de bu yüzden Central City çok daha pozitif bir şehir gibi gelir bizlere.
Justice League içerisinde bile Flash'in genelde en insani kararları veren üye olduğuna şahit oluruz. Belki de tüm bu özellikler ve insani yanı Flash'i sevmemizin asıl sebebini oluşturur. Kahramanlığın temelinde insanları korumanın yattığını hatırlatır bizlere Flash. Tüm bu özellikler çok iyi Flash hikayeleri okumamıza ve Flash'ın bir şekilde D C evreninin merkezinde kalmasına yol açıyor. Özellikle zaman kavramı işin içine girdi mi orada Flash'i görmemek neredeyse imkansız. Siz Flash'ı neden seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Serinin devamından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki karakter kim olacak? Görmek için bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.